İyi ki doğdun anne.
Ha.
İyi ki doğdun anne.
Ne kadar güzel.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bunu sen mi yaptın?
Mutlu yıllar anne.
Teşekkür ederim. Bunu Evet.
Ama
Bunu sen mi yaptın? Benim için mi yaptın?
evet.
<gasps> Almila, harika. Seni öpebilir miyim? Teşekkür için. Elinden. Elinden öpebilir miyim seni? Pastamızı beraber üfleyelim mi?
Doğum günü tutarsın.
Teşekkür ederim.
Ay şurası düşmüş.
Almila, harika bir pasta bu. Nasıl mutlu oldum bilemezsin.
Dur anne.
Birlikte üfleyelim mi?
Şun, dur anne daha yapmadım. Arda'yı da açmıştı. Aa, düş.
Birlikte üfleyelim mi?
Dur anne. Anne niye tut bağırıyor?
Tamam, sen devam et anneciğim.
Anne niye tut? İşte do do a içindekiler de insanlar, çeter insanlar.
Ya.
Şimdi çeter aparatı yapacağım.
Yaşasın.
Çok heyecanlısın değil mi?
Çok heyecanlıyım gerçekten.
Birazdan olsa tane dayan sen.
Tamam. Dayanıyorum.
Son bir tane vardı. Ve tam bir daha geliyordu.
Bitti mi pasta?
Dur. Ben bir daha bak. Abara başta sordum.
Tamam, birlikte üfleyelim mi?
İyi dört. Burada mum.
Tamam hadi.
İyi dört. Hem de üçleri de batarım diye hiç vardı doğum günü olsun.
Tamam peki. Hadi kapattım gözümü. Hı.
İyi dört. Sütte bağlayayım da o pastanın yemi de var. İyi dört. Baba da sen daha yeni pastama bakmadın.
Hadi üfleyelim.
Bak. Bu son. Sakın bir tane giyindim anne. Baba iyi doğdun. Abi tamam.
Allah'ım ne kadar güzel bir pasta yapmışsın Almila.
Değil mi?
Baba dur sen de derdi. Soğuklara barda soradım. Bütün doğum gününü anı dur diyelim.
Tamam.
Hadi bak.
İyi doğdun.
Doğdun Almila. İyi ki doğdun anne.
Hayır bu anne o hayır benim benim için doğum günü değil, sadece annemin doğum günü.
İyi ki. Tamam.
O yüzden evde.
Üflüyorum. Hazır mıyız?
Dur. İyi ki doğdun anneciğim. İyi ki doğdun anneciğim.
Üfleyelim. Alkış.
Hey!
Bala bende, bala bende.
Doğum günün kutlu olsun.